Merhaba arkadaşlar. Bugün mega kutu açılışındayız. Yine her zaman olduğu gibi iki yüz kırk beş taşımız var. Ama şuradan önce bir büyük kutumuzu alalım. Büyük kutu al. Hiçbir şey çıkmadı. Her zaman olduğu gibi. Brawl Pass'imiz var. Pass'imiz aktif zaten. Bekleyin siz bir. Hemen şuradan yirmi beş güç puanla şuradan Jackie'ye veriyoruz. Önceki bölümde açtığımız Jackie. Şimdi istenen o sahneler işte. Mega kutular. Ve kaç yazdı görmedim. Videoyu yüklerken izlerim. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bayağı bir yazmış. Bir de orada en az bir tane karakter çıkacağına inanıyorum. Ve e, bunun cezasını çekmemi istiyorsanız arkadaşlar karakter çıktığında mega kutu açacak. Karakter çıktığında bir ceza alacak. Mesela kostüm alma. Dükkandan. Biliyorsunuz ki aa, neyse ki ceza sırada değiliz şu anda. Rosa çıktı. Hemen şuradan bir mega daha. Parlıyor. Gaz, gaz geldi. Hadi. En az bir tane çıkacağını inanıyorum ben. Parlamadı, hiçbir şey yok. Üç tane karakter çıktı mı? Dur bakayım. Haydi bismillah. Bir tane daha kutu. Beş yazdı. Parlamıyor şimdilik. Evet. Bir tane daha karakter verirse çok sevinirim. Of, vermedi.
Bir şey yok. Şimdi şanslıyım da cezalıda kesin on bin tane karakter çıkacak ya. Şuradan biraz şunu açayım. Son bir mega daha açacağım. Ondan sonra hadi açıyorum. Son iki. Parlamadı. Aha parladı. Barley, Barley. Barley. Yedi oldu. Bir şey daha geliyor. Poco. Vallahi bilmişim. Byron. Oha. İki karakter bir tek mega kutudan. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.